Merhaba arkadaşlar. Bugün Mia'yı konuşturmaya çalışıyoruz. Bakalım konuşacak mı? Konuş bakayım. Aa, konuşmuyor. Tamam, biz de bunu eğlendirelim birazcık. Bir şey olmuş mu? Korkuyor sanırım. Bence korkuyor. Bu yüzden bir şey yapmıyor. Bunu bir eğlendirme hakkımız var yani. Şimdi şunu daha sağlam. Sağlam. Bir bakayım. Aferin. La sevindi sanırım. Tamam, şimdi bir şeye bakacağım. Şimdi petim bir şey yapacağım. Ha, evet, koyalım. Çok sevdi bana, kesinlikle çok sevdi. Evet, sevdim mi bakalım. Ha, daha cevap vermiyor. Seni çok seviyorum. Ay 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 ay. Çok tatlısın. Evet. Gidelim. Hadi bakalım. Aynen. Oturalım, konuşacak mı bakalım.
Merhaba. Merhaba, ben Mia, biliyor musun? Ya ben senden çok korktum. Bir şey yapacaksın sandım, o yüzden korktum yani. Özür dilerim korktuğum için.
Sorun değil. Oha, konuştu. Ay canım Mia'm, çok tatlısın. Ben sana buna hevesle koydum Mia ismini. Çok tatlısın sen. Ya çok güzelsin. Seni seviyorum, unutma yani. Bilerek değil yoksa. Ay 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 ay, çok tatlısın.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Ya ben bunu yiyeceğim.
Gerçekten, gerçekten bu kadar tatlı olman mı? Çok güzel değil mi? Çok tatlısın.
Mantarım, sen de öylesin canım benim.
Özel yerde konuşalım. Gidelim hadi. Tamam, oraya gidelim mi? Hadi.
Gidelim canım Mia'm, hadi koşalım. Gidelim. Ya sen çok tatlısın. Sen artık benim ana petim de olabilirsin.
Gerçekten
Ya sen benim ilk petimsin, biliyor musun? Gerçekten. En tatlı pet sensin bence.
Ya teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın. Neyse, videonun sonuna gelelim mi?
Tamam, gelirim o zaman. Arkadaşlar, sonra görüşürüz.